Sevgili dostlarım, günaydınlar. Nasılsınız? İyisiniz? Bir cuma sabahından, ne sabahı ya? <laughs> Öğlenin iki mi oldu? İki değil mi? Ee, öğlen ikisinden sizlere merhabalar diliyorum. Nasılsınız sevgili dostlarım? İyi misiniz? Allah'a şükürler olsun, ben iyiyim. Bugün daha iyiyim. Ee, sizlere bir şey anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz bundan bir ay önce çok kötüydüm. Bakın ne kadar aramızda sevgili kader arkadaşlarım veya başka hastalıklara sahip sevgili dostlarım varsa sizlere söylüyorum, sesleniyorum. Ben bundan bir ay önce çok kötüydüm. Ya bir ay önce değil, bir, bir buçuk hafta önce bir ay boyunca çok kötüydüm sevgili dostlarım. Bir gram yemek yemiyordum. Sürekli safra kusuyordum. Sürekli yediklerimin hepsini çıkartıyordum. Bir şey yemiyordum gerçi de suyu böyle çıkartıyordum. Çok kötü öğürüyordum. Öğürürken sanki bütün kemiklerim kırılıyor gibiydi. Ee, herhalde kemoterapide biraz bağışıklık sistemimi çöktürdü. İşte bir şeyler oldu, ne oldu bilmiyorum. Ben niye öyle oldum onu da bilmiyorum. Neyse tabii bağışıklık sistemim çökünce de e, tabii bazı iğneler olmak için acile gidiyordum. Ama acilde büyük bir ihtimalle Covid'i kaptım. üç hafta boyunca da Covid'le uğraştım. Yani çok zor bir buçuk ay geçirdim ve o bir buçuk ayda on kilo verdim sevgili dostlarım. Sizlere şunu söylemek istiyorum. Çok korktuğum an o anlardı. Şu ben altı senelik kanser boyunca benim en korktuğum anlar o anlardı. Dedim tamam, bitti her şey. Ben gidiyorum dedim sevgili dostlarım. Öyle düşündüm. Hatta oğlum da öyle düşünmüş. Bakın şimdi her şey çok güzel. Hatta uzun bir müddet ishaldim. on gündür falan. O da geçti sevgili dostlarım. Beynimdeki tümörler de radyoterapi ışınla geçti sevgili dostlarım. Karaciğerimdeki büyük ihtimalle doktorumun söylediği gibi aldığım antibiyotikler geçirdiğim Covid'den dolayı büyümüş olabilir. Kemoterapiyle devam edeceğiz ona. Benim şimdi vücudumu bir iki hafta dinlendiriyoruz. Bir haftası doldu, bir hafta daha kaldı. Bir hafta sonra yirmi birinde gideceğim, kemoterapi alacağım. Devam edeceğim, başlayacağım sevgili dostlarım. Şunu demek istiyorum. Gerçekten Rabbimize sığınıyoruz ve inanıyoruz iyileşeceğimize. Ben inan gerçekten o zaman çok korkmuştum. Bu hale gelebileceğime inanmıyordum. Şu an tek kalan şey sürekli yatmaktan dolayı kaslarımın zayıflığı, zor hareket edişim, zor yürüyüşüm ama açıldı yavaş yavaş. Hani tuvalete bile zor yardımla gidiyordum ama şimdi artık kendim gidebiliyorum. O yüzden sevgili dostlarım lütfen umudunuzu kaybetmiyoruz. Tıp çok ilerledi. Çok çeşitli ilaçlar çıktı, çok çeşitli aletler çıktı, bir sürü şeyler çıktı. Her şeyin çaresi var. Bana yorumlara yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Ee, hastalığınızla ilgili, bir şeyle ilgili bildiğim her şeyi sizlere ben video olarak çekip anlatabilirim. Ama bilmediğim hiçbir şeye kefil olmam. Onunla ilgili sizlere haber vereyim. Bu arada mis gibi bir koku geldi. Havva gene döktürüyor. Dön- dönelim bakalım Havva'ya. Aşçı mı, ahçı mı?
Aşçı. Aşçı mı ahçı mı? Havva kek yapıyor portakallı. Portakallı kek yapıyor portakallı. Kek, kek tarifi de istemezler herhalde. Herkes biliyordur keki ya.
Bilemeyeceğim.
Bence keki herkes biliyordur arkadaşım. Ah, canın kek mi istedi?
Yok, oğluşuma yapıyorum ben onu.
Ha, Kaan'a mı yapıyor? <laughs> Ulan Kaan hiç kıymetini biliyor mu acaba?
Tabii çok seviyor benim oğlum beni.
He, seviyor tabii. Ama çok şımartıyorsun.
Şımarsın onlar genç.
He.
Gençler şımarsın.
Sevgili dostlarım, size bir şey göstereceğim. Bu arada benim yatağım her zaman hazır, yatıyorum. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Sevgili dostlarım, yıllar yıllar sonra. Evet, şöyle yavaş yürüyorum birazcık. Ay. Anam anam, bakın bakın. Bakın kar, karı görüyor musunuz? Kar. Muhteşem. Dün gece bir kar yağdı burada sevgili dostlarım. Bir kar yağdı. Çatılar matılar her yer bembeyazdı. Fırtınayla beraber yağdı ama bir anda erimiş. Bir anda erimiş. Tarçın da mı koyuyor?
Evet, sen de yiyebil diye.
Oh oh oh. Mutlaka tarçın da koyun sevgili dostlar, gerçekten her şeye tarçın koyun. Hem şekeri dengeliyor hem çok faydalı. Hatta yoğurdun içine tarçın koyun. Aa, bir şey daha yaptık, onu da göstereceğim bir saniye. Şeyi göstermem lazım, o çok önemli.
Hmm.
Arkadaşlar bir dakika, ışığı açmam lazım. Karanlık olmasın. Sevgili dostlarım, gene sizlere çok faydalı bir şey göstermek istiyorum. Enginar aldık pazardan dün. Şöyle göstereyim. Ee, bunlar yaprakları, enginarın yaprakları. Bunlar yalnız bebek enginar diye geçiyor sevgili dostlar. İçinden enginar çıkmıyor değil mi bunun?
Evet, onun için aldım, yaprağını yedim.
Ee, bunun içinde enginar yok. Varsa bile böyle nokta kadar falandır. Bebek enginar diye geçiyor. Bunun kalın yapraklarını topluyorsunuz sevgili dostlarım. Ondan sonra içindeki o bebek yapraklarla beraber bir güzel su koyuyorsunuz. Bir litre suya koyun. Ee, üç tane enginar bir litre suda olur. Güzelce kaynatıyorsunuz sevgili dostlarım. Bütün yeşil suyunu veriyor. Ondan sonra o suyunu mutlaka o suyunu mutlaka sevgili dostlarım aç karnına günde üç kere yarım çay bardağı olsa da içiyorsunuz. Ben limon sıkıp içiyorum. Çok da kötü bir tadı yok. Muhteşem bir tadı var. Ee, özellikle yapraklarını da limonlayıp tuzlayıp yiyin. Yapraklar güzelce pişsin sevgili dostlarım.
Bütün karaciğerimizi temizleyeceğiz bununla. Bunu da yapacağız sevgili dostlarım. Lütfen üşenmeyin. Şimdi enginar zamanı yapın. Normal enginarın içiyle yemek yapanlar vardır aranızda. Şey yapanlar vardır aranızda da. Biz yemeğini yapmadık. Biz bebek enginarlı bunu yaptık. Siz de yapın. Bunu bir ay boyunca böyle bir yapalım sevgili dostlarım. Şu karaciğerimizi bir temizleyelim. Ay neyse şimdi yoruldum. Devam edeceğim. Sevgili dostlarım, bu ne? Bu. Hmm, kekimiz. Portakallı kekimiz. Ana Kaan da geldi. Gel annem, portakallı kek ve smoothie. Bardağına smoothie doldur anneciğim.
Kokusu buraya geliyor.
Ispanaklı. Bak o doldur bardağını orada.
İstediğin kadar al, doldur.
Hepsini alsın.
Hatta doldur.
Hepsini al aşkım. Üçe böldük zaten. Ha. Doldur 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 doldur.
Smoothie mi? Shake gibi geldi bana ama.
Ş- şey, smoothie mi?
Şıkır. Sen eskiden şıkır.
Detoks, detoks diyelim.
Eskiden şıkır.
Sevgi, ha? Haydi gel. Gel.
Muz, ıspanak.
Muz, ıspanak.
Sevgili dostlarım, bu ıspanaklı detoks mu diyorlar, smoothie mi diyorlar, faydalı bir şey.
Elma, yeşil elma.
Nasıl yaptık söyleyeyim. Ben ıspanak yapraklarını önceden yıkadım, difrize attım. Ee, bunun içinde ıspanak yaprağı var. Bildiğiniz yeşil ekşi elma var. Ve muz var ve su var sevgili dostlarım. Onu alıyorsun böyle rondo gibi parçalayıcıda. Bir tutam ıspanağı çıkartıyorsun, içine koyuyorsun. Ee, bir tane yeşil elma koyuyorsun. Bir tane muz koyuyorsun, su koyuyorsun, parçalıyorsun ve içiyorsun. Hafif buzlu olacak sevgili dostlarım.
Olsa muhteşem bir şey.
Çok faydalı bir şey. Ispanağı çiğden yemiş olacaksınız. Nasıl olmuş kek? Biraz ekmek gibi olmuş.
Ne bileyim ya.
Şekli bozuk olmuş. <laughs> Niye böyle olmuş ki?
Kalıp öyle.
Kalıptan. Afiyet şeker olsun Kaan Efendi.
Havva abla kek görünümlü ekmek yapıyor, ekmek görünümlü kek yapıyor. <laughs>
<laughs> Kek görünümlü ekmek, ekmek görünümlü. Bu da, bu da iyiymiş. <laughs>
Kalıp öyle.
Neyse. Durmadan sizle yemek paylaşıyorum ama olsun, faydalı şeyler paylaşıyorum ha sevgili dostlarım, bakın.
Anneninki daha olmuş aslında kek kalıbı.
Paylaştığım bütün şeyler bugün faydalı şeylerdi. Dök annem, döke döke ye.
Fıstığın süpürsün.
Canlarım, bu var ya, Muğla'nın havasına güven olmaz. Şu an öyle bir hava var ki sanki bahar, günlük güneşlik, kuşlar ötüyor. Size yani yarım saat, bir saat önce çektiğimde kar yağıyordu. Bakar mısınız lütfen? Gerçekten ya, bu çatılar her yer bembeyaz olmuştu. Allah'ım Allah'ım. Ay bu kalkmak oturmak çok zor. Şu güzel havayı da göstereyim. Şöyle. Allah.
Hemen okul var dibimizde sevgili dostlarım. Az önce İstiklal Marşı okundu. Hemen Hava ayağa kalktı ve saygı duruşunda durdu. Geçen gün şöyle bir şey görmüş Hava. Diyor ki geçen diyor buraya geldim diyor. O zaman diyor taşınmamıştık diyor. Yürüyordum diyor. Acayip diyor kalabalık diyor işte diyor. Geziyordum diyor burada çarşı pazarı diyor. Sen anlatsana ama. He?
Ee, evin önündeki caddedeydim.
He.
Ee, bir anda o gün de cumaydı. Bir anda İstiklal Marşı okumaya başladı. Sokakta kalabalık. Bir anda herkes durdu.
Saygı duruşunu.
Bir anda saygı duruşuna durdu. O kadar hoşuma gitti ki, o kadar duygulandım ki. Yani böyle şaşırdım.
Valla şu an ben çok şaşırdım ve tüylerim diken.
Bir kimse yürümedi yani. Hiç kımıldamadılar oldukları yerde.
Cuma günü.
Cuma günü İstiklal Marşı çalıyordu işte.
Vay. Gördünüz mü sevgili dostlarım? Ben tabii ki hastanedeydim değil mi ben o zaman?
Evet.
Ha, ben hastanede yatarken yani valla çok güzel, çok sevindim. Çok güzel bir duygu. Şey, e, her cuma demek ki belki millet herkes duruyor. Ben çekeriz öyle yakalar.
Evet.
Ha, ben kalkamadım, kalkamadım için o yattığım yerden bugün bakamadım da. Baktım hava da kalktı <laughs> ayağa. Ondan sonra hemen İstiklal Marşı'nda hazır ola geçti. Aha, çok güzel bir şey ya. Sevgili dostlarım şu an acayip güneş içeri giriyor ve evi öyle bir ısıtıyor ki şu an bacağıma bacağım. Ben şuraya oturayım mı? Şuraya güneşe.
Otur.
Hatta sen de gel otur, güneşte ısınalım.